Tipik bir yüksek gerilim dağıtım şebekesi, müşterilere enerji sağlamak üzere tasarlanmıştır. Bu şebeke, bir trafo merkezine bağlı birden fazla fiderden oluşur. Bir fider, genellikle bir yerleşim bölgesini veya bir endüstriyel tesisi besler. Bitki örtüsüyle temas eden enerji nakil hatları ölümcül sonuçlar doğurabilir. Aşırı kuru arazi sıcaklıkları ve rüzgarlar gibi ekstrem hava koşullarında arızalı bir enerji hattı bir yangın başlatıcı gibi davranacaktır. Bir yangının başlama kriterleri toprak arıza akımının seviyesi ve süresiyle ilişkilidir. Bir yüksek gerilim şebekesi arızalı bileşenler veya enerji hatları için her zaman bir tür koruma sistemiyle donatılmıştır. Ancak şebekedeki bu tür bir arızanın, ki buna yüksek empedanslı toprak arızası denir, tespiti konvansiyonel koruma sistemleriyle normalde mümkün değildir. Konvansiyonel koruma sistemleri bu kadar düşük toprak arıza akımını tespit edemez ve bu nedenle arızalı enerji hattını devre dışı bırakamaz. Hatta bazı konvansiyonel koruma sistemleri normal yük ile bir toprak arızası arasındaki farkı bile ayırt edemez. Bir kişi elektriksel koruma sistemi devreye girmeden önce arızalı enerji hattını fark ederse yangın çoktan başlamış olabileceğinden müdahale etmek için artık çok geç olabilir. Arızalı enerji hattının tespit edilememesinden kaynaklanan ölümcül sonuçları önlemenin bir yolu vardır. Trafo merkezine bir G F N, toprak arıza nötrleyici sistemi kurarak olası büyük bir yangın önlenebilir. G F N, en tehlikeli yüksek empedanslı toprak arızaları da dahil olmak üzere her türlü toprak arızasını tespit edip yerini belirleyebilir. G F N, güç elektroniğinden faydalanarak çok hızlı tepki verir ve toprak arıza akımı bir kesicinin arızayı açtırmasından, eğer arıza doğru tespit edilip konumu saptanabilseydi ki bu pek olası değildir, çok daha hızlı bir şekilde temizlenir. G F N, toprak arızasının yerini tespit edebilmek amacıyla arıza noktasına minimal düzeyde delta akımının enjekte edildiği akıllı bir diferansiyel toprak arızası konumlandırma algoritması kullanır. G F N, tüm şebekeyi tek bir noktadan, yani trafo merkezinden korur. Toprak arızasının tespit edilmesinin ardından G F N, toprak arıza akımına zıt yönde akım enjekte ederek arıza akımını nötralize eder. Arıza konumu dokunulduğunda ölüm riski oluşturmayacak kadar güvenli hale gelir. Arızalı enerji hattının derhal devre dışı bırakılması gerekmez. G F N, devredeyken ve toprak arızasını kompanze ederken tam toprak arıza konumu tespit edilebilir veya arızalı fider, hatta daha da iyisi arızalı bölüm kontrollü bir şekilde devre dışı bırakılabilir.
G F N sistemi, hatlar üzerindeki mevcut A C R'lere Swedish nötral F P I'lerin veya ilave C T'lerin entegre edilmesiyle geliştirilebilir. Swedish nötral F P I'ler, G F N sistemiyle aynı akıllı diferansiyel toprak arıza konumlandırma algoritmasını kullandıkları için rakip çözümlere kıyasla daha yüksek performans ve dayanıklılık sağlar.